İyi akşamlar. Burası Amerika'nın Sesi, Washington. Ben Barış Ornarlı. Sayın izleyiciler, Avrupa Birliği bu ay sonunda düzenleyeceği zirvede İran'ın petrol sektörüne hedef alan yeni yaptırımları ele alacak. Bir süre önce Amerika'da benzer yönde adım atmıştı. Ancak Euro bölgesindeki borç krizinden en fazla etkilenen ülkeler İran'a yönelik yeni yaptırımlardan da en çok etkilenecek ülkeler arasında. Birlikte izliyoruz.
Yaptırımlar sertleştikçe İran Cumhurbaşkanı yeni dostlar ve yeni pazarlar arıyor. Mahmut Ahmedinejad bu amaçla aralarında Küba'nın da bulunduğu 4 Latin Amerika ülkesini ziyaret etti. Amerika'da bir süre önce İran'la iş yapan petrol şirketlerini hedef alan yaptırımları yürürlüğe koymuştu. Şimdi sıra Avrupa'da. Avrupa Birliği 23 Ocak'taki zirvede kendi yaptırımlarını görüşecek. Merkezi Londra'daki Chatham House uzmanı Paul Stevens bunun kolay olmayacağı görüşünde. Çünkü Avrupa'nın en borçlu ülkeleri aynı zamanda İran'ın en büyük müşterisi.
Particularly Greece, for example, is dependent on about a third of its oil imports from Iran on very favorable financial terms.
Özellikle Yunanistan'a bakarsak bu ülke petrol ihtiyacının üçte birini İran'dan sağlıyor. Yunanistan karlı anlaşma yaparak kazandığı bu avantajdan vazgeçmek istemeyecektir.
And given the situation in Greece, they would not give that up lightly.
Aynı şekilde İran hükümeti İtalyan ENI şirketine olan büyük borcunu petrol göndererek ödüyor.
Also, Italy, for example, is owed quite a lot of money, or the Italian company ENI.
Stevens, Japonya, Çin ve Hindistan'ın İran'dan günde toplam 500 bin varil petrol aldığını söylüyor. Amerika Maliye Bakanı Timothy Geithner de İran'dan petrol alımını azaltmaları için Asya ülkelerini ikna etmeye çalışıyor. Çok sayıda Avrupalı yaptırımların İran'ı nükleer silah programından caydırabileceğine inanmıyor. Batılı ülkeler İran'ın nükleer programının askeri amaçlı olduğunu savunsa da İran bu iddiaları reddediyor. İngiliz siyasi yorumcu Simon Jenkins ise yeni yaptırımların İran'da ters tepki yapacağını ve bunun en fazla İran muhalefetine zarar vereceğini düşünüyor.
Yeni yaptırımlar İran rejimini liberal ya da çoğulcu görüşlü, dış dünyayla bağlantısı olan ve özellikle de batıdan etkilenen kişilere karşı daha sert davranmaya itecek.
It'll make the Iranian regime very tough on anybody who seems to be liberal-minded, pluralistic, open to outside influences, particularly open to Western influences. Everything to do with sanctions will make the situation within Iran worse, not better.
Yaptırımlarla ilgili her şey İran'da durumu daha da kötüleştirecek.
It certainly has never toppled a regime.
Yaptırımlar hiçbir zaman bir rejimi devirmeye yetmedi.
İran bir süre önce dünya petrolünün 1/5'inin geçtiği Hürmüz Boğazı'nı kapatma tehdidinde bulundu. Enerji uzmanı Paul Stevens bu durumun petrol fiyatlarına tavan yaptıracağını ve yeni bir küresel mali krizi tetikleyeceğini savunuyor.
Closing the Straits of Hormuz, or attempting to close it, is Iran's trump card.
Hürmüz Boğazı İran için bir koz. Aynı zamanda nükleer programını hedef alan Amerika ya da İsrail'i saldırıdan caydırabilecek tek gerekçe.
It is a major deterrent against the US or Israel attacking Iran over this nuclear issue.
Ben bir saldırı beklemiyorum ama İran, Avrupa Birliği'nin petrol ambargosuna karşı Hürmüz Boğazı'nı koz olarak kullanmak isteyebilir.
I find it very unlikely, therefore, that they would play that trump card over something like an EU oil embargo.
Amerika ve Avrupa Birliği işi şansa bırakmak istemiyor. İngiltere'nin yeni inşa ettiği gelişmiş savaş gemisi HMS Daring ilk yolculuğunu bölgeye yapıyor. İngiltere Savunma Bakanlığı geminin olağan görev için bölgeye nakledildiğini bildirse de personelin her türlü senaryoya karşı hazır tutulduğunu kaydetti. Amerika, Hürmüz Boğazı'nı ulaşıma kapatma yolunda hiçbir girişimi anlayışla karşılamayacağı yolunda İran'ı uyarmıştı. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sayın izleyiciler, Başkan Barack Obama'nın Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki halk ayaklanmalarına verdiği temkinli yanıt sık sık eleştirilere hedef oluyordu. Ancak Arap Baharı protestolarının başlamasının üzerinden bir yıl geçtikten sonra bazı uzmanlar Obama yönetiminin stratejisinin meyvelerini verdiği görüşünde.
17 Aralık 2010 Tunus. Sokak satıcısı Muhammed Bouaziz, hükümet politikalarını eleştirmek adına kendini yakıp hayatını kaybedince Tunus devrimi ve Arap Baharı da başlamış oldu. Birkaç ay içinde Mısır, Yemen, Bahreyn ve Suriye'de gösteriler başladı. Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek devrildi. Yıl bitmeden Libya lideri diktatör Muammer Kaddafi öldürüldü. Amerika ve NATO, Libyalı sivilleri hükümet kuvvetlerinden korumak için havadan destek sağladı. Amerika'nın hem dostu hem de düşmanı olan liderler devrildi. Başkan Obama, Amerika'nın Arap reformunu desteklediğini açıklamak için Mayıs'a kadar bekledi.
We support political and economic reform in the Middle East and North Africa that can meet the legitimate aspirations of ordinary people throughout the region.
Obama açıklamasında, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da siyasi ve ekonomik reformları destekliyoruz. Bütün bölgede halkların meşru arzularının gerçekleştirilmesini istiyoruz dedi.
Our support for these principles is not a secondary interest.
Amerika, Arap Baharı'na destek verdiğini sonunda açıklamakla birlikte 2009'da İran'daki gösterileri desteklediği kadar istekli olmadığı gerekçesiyle eleştirildi. Bard Üniversitesi Dış İlişkiler Profesörü Walter Russell Mead, başkanların başka ülkelerdeki devrimler gündeme gelince zor kararlarla karşı karşıya olduklarını söylüyor.
I think the idea that an American president of any party can sort of figure out from day one the deep master plan for dealing with revolutionary transformations in half a dozen strategically important countries, when you put it that way, you realize he can't.
Mead, hangi partiden olursa olsun bir Amerikan başkanının stratejik öneme sahip yarım düzine ülkede yaşanan devrimlere nasıl yanıt vereceğine dair daha ilk günden bir plan hazırlaması o kadar da kolay değil diyor. Başkan Obama, Amerika'nın politikasını şiddete karşı durma, evrensel haklar ve halkların kendi liderlerini seçme özgürlüğü ilkelerine dayandırdı.
Constituencies in the American.
Hudson Enstitüsü'nden araştırmacı Kurt Wertmüller, Obama'nın hesaplarının doğru çıktığını söylüyor.
I think we do have to address that there's been a relationship, there's been inspiration from one place to another, but every part of the Arab world is unique.
Wertmüller, Arap dünyasındaki ayaklanmalar arasında bir ilişki olduğu, ülkelerin birbirinden esinlendiği doğru. Ancak Arap ülkelerinin hepsi birbirinden farklı diyor.
The administration's answer to the Arab Spring very much reflected this
Yine Hudson Enstitüsü'nden Samuel Tadros, Obama'nın tek bir yaklaşım sergilemekten kaçınması doğru olsa da hızla gelişen olayların hükümetin politikalarını şekillendirdiğini söylüyor.
interest in not being sidelined by events and history and jumping into the wagon of what was obviously Taking place.
Tedros, Obama yönetiminin Arap Baharı'na verdiği yanıt, tarihi değiştiren olaylar karşısında devre dışı kalmama politikasını yansıtıyor.
And thus, in many cases, this an initial cautiousness that should have been there was removed, and people acted. The street was driving the reaction more than the coherent policy in that regard.
Birçok durumda ihtiyatlı davranması gereken hükümet bu tavrı bir kenara bıraktı. Olup bitenlere sokak hükmetmeye başladı diyor. Tedros ve diğer uzmanlar Orta Doğu'daki değişimin uzun vadeli olduğu, Suriye'de olası bir iç savaş ve Mısır'da İslamcıların yükselişi gibi riskler olduğu uyarısında bulunuyor. Uzmanlar yıllar alabilecek bu sürecin Amerikan başkanları için sorun olmaya devam edeceğini söylüyor. Selin Süerünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sayın izleyiciler, insan hakları örgütlerinden oluşan bir koalisyon Guantanamo tutuk evine ilk terör zanlarının yerleştirilmesinin 10. yıl dönümünde Beyaz Saray'ın önünde gösteri düzenledi. Göstericiler Başkan Barack Obama'yı bu tartışmalı tutuk evini kapatmaya çağırdı.
Göstericiler soğuğa ve yağan şiddetli yağmura aldırmadan Beyaz Saray önünde slogan attı. Turuncu renkli tulumlar giyen ve başlarına siyah çuvallar geçiren protestocular Guantanamo'da hala tutulan 171 kişinin durumuna dikkati çekti. Tom Parker, Uluslararası Af Örgütü'nden.
Well, the message today is Guantanamo's been open for 10 years too long.
Guantanamo 10 yıldır faaliyette ve bu çok uzun bir süre.
It's not keeping anybody safe.
Kimseyi güvende tuttuğu da yok.
It's only open really now because of domestic politics.
Yalnızca siyasi nedenler yüzünden açık tutuluyor.
It serves no real useful purpose.
Gerçekte yararlı bir amaca hizmet etmiyor.
It's a stain on America's reputation. And President Obama needs to follow through with his campaign promise and get this.
Guantanamo, Amerika'nın saygınlığına leke sürüyor.
Guantanamo kampında son 10 yıl içinde 780 kişi tutuklu kaldı. Tutuk evinin kapatılmasını isteyenler kalan tutukluların Amerika'nın ulusal güvenliğine tehdit oluşturmadığında ısrar ediyor. Beyaz Saray'ın önünde eylem düzenleyen gösterici Dan Bergevin kendisini kelepçeleyip kafesin içine sokmuş.
Biz insanları yargısız bir şekilde hapseden, ailelerinden ve sevdiklerinden uzak tutan bu çirkin uygulamayı hala sürdürüyoruz.
Jails people with no charge and keeps them away from their families and people that they love. I mean, we just have to ask ourselves as Americans, would we want to be treated that way?
Amerikalılar olarak kendimize sormalıyız. Böyle bir muameleye maruz kalsak hoşumuza gider miydi?
11 Eylül 2001 terör saldırılarından birkaç ay sonra Amerika Afganistan'a girmiş, ele geçirilen ilk savaş tutsaklarını Guantanamo'ya götürmüştü. Kamp tutsakları turuncu mahkum tulumları ve kelepçelerle görüntülenirken insan hakları örgütleri kamptaki sorgulama tekniklerini eleştirdi. Tutuk evini savunanlarsa Amerika terörle mücadeleye devam ettiği sürece düşman savaşçı diye tanımladıkları kişilerin gözaltında tutulmasının gerekli olduğunu söylüyor. Heritage Vakfı'ndan Callie Stimson da bu görüşte.
Bu insanları cezalandırmak için tutuklamıyorsunuz. Silahlı bir çatışma sırasında size karşı yeniden silahlanıp savaşmalarını önlemek için yasal çerçevede gözaltında tutuyorsunuz. Bir yandan düşmanla savaşırken bir yandan da yeniden silahlanmalarına izin veremezsiniz.
Kamptaki eski tutuklularsa burada geçirdikleri zamanı modern insanlık tarihinin karanlık sayfası olarak tanımlıyor. Muazzam Beg, Guantanamo'da 2 yıl kalmış.
Bu bir trajedinin, bölünen ailelerin yaşadığı acı ve eziyetin yıl dönümü.
Başkan Barack Obama göreve geldiğinde Guantanamo'daki tutuk evini kapatma sözü vermişti. Ama tutukluların nakil girişimleri kongrenin engeliyle karşılaştı. Kongre üyesi Jim Moran siyasi anlamda sorunun çözümünü güç görüyor.
Amerikan halkı bu konuda çok iyi eğitilmezse ve demokratik süreç çerçevesinde daha girişken davranmazsa çok fazla bir şey değişmeyecek.
Guantanamo tutuk evinin faaliyete başlamasından 10 yıl sonra protestolar devam ediyor. Ancak tutuk evinin yakın bir zamanda kapatılacağı konusunda hiçbir işaret bulunmuyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sayın izleyiciler, Utah eyaleti eski valisi, Amerika'nın eski Pekin Büyükelçisi Jon Huntsman, Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adaylığı yarışından çekildi. New Hampshire ön seçimlerini 3. sırada tamamlayan Huntsman, çekilme kararını Güney Carolina ön seçimlerine birkaç gün kala aldı.
Jon Huntsman ön seçimlerde rakiplerinin arkasında kaldı, kamuoyu yoklamalarında düşük puanlar aldı.
Bugün başkanlık kampanyamız sona eriyor ancak daha güvenilir bir Amerika inşa etme kampanyamız sürüyor.
Huntsman bundan sonra kimi destekleyeceğini de açıkladı.
Partimizin Başkan Obama'yı yenilgiye uğratmak için en büyük şansı olan aday etrafında kenetlenme zamanı geldi. Farklılıklarımıza, kimi konulardaki zıt düşüncelerimize rağmen bu adayın Mitt Romney olduğuna inanıyorum.
Huntsman bir süre önce ABC televizyonunun tartışma programında Romney'i sert bir dille, üstelik Çince eleştirmişti.
Romney durumu tam olarak anlamıyor.
Huntsman, Başkan Obama'nın Çin Büyükelçisi olarak görev yaptı.
John'un partisinden önce ülkesini düşünen bir lider olduğunu biliyorum.
Romney bu nedenle ABC televizyonunun tartışma programında Huntsman'ı eleştirmişti.
Üzgünüm Sayın Vali, ancak son 2 yıldır Çin'de Obama yönetiminin politikalarını uyguluyorsunuz. Bizlerse Amerika'nın dört bir yanında Cumhuriyetçi adayların seçilmelerini sağlamaya, bu başkanın politikalarını önlemeye çalışıyorduk.
Bir gün sonra Huntsman'dan şu yanıt geldi.
Romney para toplamakla meşgulken beni ülkeme Çin'de demokrat bir başkana hizmet ediyorum diye eleştirdi. İki oğlum da donanmada görev yapıyor. İkisi de başkanın siyasi eğilimi nedir diye sormuyor. New Hampshire halkına açıkça sesleniyorum. Ülkem her zaman birinci sırada olacak.
Ancak seçmenlerin çoğu Huntsman'ı ciddiye almadı. Profesör Jennifer Lawless, American Üniversitesi'nden.
Seçmenler Huntsman'ı iyi tanıyamadı. Bu da Huntsman'ın kampanyası için bağış toplamasını, kendisini seçmenlere tanıtmasını zorlaştırdı.
Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Evet, Washington'dan bugünlük de bu kadar. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarını internette amerikaninsesi.com adresinde izleyebilirsiniz. Yarın 20.45'te görüşmek üzere. Washington'dan iyi akşamlar.